Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videom arkadaşlar gerçekten e, söylemiştim e, bir hafta önceki videomda. E, şu an gerçekten söylediğim şey çıktı. Onun haricinde arkadaşlar yuvalı, e, yuvalıkların altını temizlemiştim ben. Gördüğünüz gibi. Haftalık rutin yapılanlar. Ve arkadaşlar kuşlarıma e, mama servis ettim çok az miktarda. Buradaki dişilerimiz bu şekilde. Buradaki çiftimiz de böyle. Ve arkadaşlar asıl konumuza geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi dişi içeri girdi. Bunun sebebi bir numaradaki kuşlarımız, yani bir numaradaki kafesteki kuşlarımız tekrardan yumurtladı arkadaşlar. Üçüncü kuluçkası olacak. Maşallah diyelim. Umarım doludur. Bakıp göreceğiz. Tecrübe olduk tabii ki. Çok yavrular tüylendiği zaman e, buradan anneyi ya da babayı ayırmamız gerekiyor. Duruma göre bakacağız. Onun kararını da vereceğiz o zaman. Şu an için e, bir şey söylesem doğru olmaz. Buradaki dişimizde gördüğünüz gibi yuvayı incelemekle meşgul şu an. Yani burada da güzel haber var. Buradaki dişimiz böyle standart bir şekilde kendi ihtiyaçlarını karşılıyor. Yem, su. Onun dışında böyle takılıyor, aşağı izliyor şu an görüyorsunuz. Ve yaptığı ekstra yuvalık için bir şey yok. Bakalım. Buradaki takımımız da arkadaşlar biliyorsunuz ilk kuluçkası boştu. İkinci de bir yavru sahibi olduk. Bizim hatamız yüzünden yuvalık küçüktü. Bu yüzden arkadaşlar bir yavrusu var. O da şu an albino büyütmeye çalışıyor. Ve şu an üçüncü kuluçkasını yaptı hayvanımız. Bitti galiba. Üçüncü kuluçkası da altı yumurtası var altında. Yani yedinci gelecekti dün. Gelmedi. E, sıkıntı değil arkadaşlar. altı da iyi bir rakam. Çünkü genç hayvanlar iyi bakımla biliyorsunuz ilk kuluçkada kırmıştı. üç tane yapmıştı. Şu an üçüncü kuluçkada altı tane. Sırayla artış gidiyor arkadaşlar. Bu da kuşa güzel bakımla e, olan desteklenen şeylerin karşılığı. Bakalım göreceğiz. Size e, söylemiştim arkadaşlar. Yuva açılışı yapmak çok istiyordum. E, burada beş dolu, bir dolu ve şu an dört dolu. Biliyorsunuz beş takımımız var. Yavru ve dişiler hariç. E, şu an bu iki takımımız boş ama bunlardan yüzde yüz yavru alacağıma eminim arkadaşlar. Yani öyle bir rakam söylüyorum ki zaten bellidir yüzde yüz diye. E, biraz daha zamana ihtiyacım var. Buradaki iki numaradaki kuşlarımdan güzel güzel böyle beyaz çekinik parçalı, yani babası gibi biraz daha siyahları, benekleri fazla yavrular alacağım. Bunu sizlerle de paylaşacağım. Göreceğiz inşallah. Onun dışında böyle arkadaşlar. İsterseniz yumurtamızı da rahatsız etmeden gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar.
Dışkısı fazla büyümemişti kuşumuzun ama görüyorsunuz kuyruk bayağı bir titriyor şu an. Bugünkü videomuzu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de bir takımı veya on takım hiç sorun değil. Umarım kuşlarınızdan yavru yumurta alırsınız. E, bunu nasıl alacağını bilmeyen arkadaşlarımız var. Gerçekten çok basit aslında. E, bunu bütün videolarımda bahsettim. Yani videolarımın içine girip kuşlardan yavru yumurta nasıl alınır adlı bir videom var galiba. Neler yapılması gerekli. Bunu kafesten başlayacağız arkadaşlar. Yuvala, yuvalıktan takım malzemelerine, ondan sonra kuşlara nasıl bir bakım, nasıl bir beslenme, nasıl bir temizlik, bunları izleyin ve söylediğim şekilde yapın arkadaşlar. Gerçekten yavru almak aslında çok basit. Ee, bazı arkadaşlar bilinçsiz. Bu yüzden bilinçlendirmek adına ben videolar çekmek istiyorum. Ee, bugün e, yani siz cumartesi izleyeceksiniz bu videoyu. Ben e, bugün çekiyorum cumartesi. Ee, videolarımda izlenmeler düştü arkadaşlar. Yani sizlerden rica ediyorum, videolarıma tam destek verin. Kanalımız sizlerin sayesinde büyüsün arkadaşlar. Ee, keşfette böyle ön sıralara düşmek istiyoruz arkadaşlar. Yani bütün arkadaşlarımız bilgilensin. Kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz. Bu yüzden sizlerin de desteklerine ihtiyacım var. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. Gerçekten söylediğim gibi ihtiyacım var bu desteklerinize ve gerçekten kanalın e, izlemesi olsun, beğeni oranı olsun bayağı bir düştü. Umarım tekrardan yükseleceğiz diye e, ümit ediyorum arkadaşlar. Sizlerin desteklerine yani ihtiyacım var. Tekrardan söylüyorum. Umarım her şey güzel olacak diyorum ben. Bu şekilde isterseniz mamalarımızı da göstereyim. Az az vermiştim zaten. Aslında buradaki dişimiz bakalım bir hafta on gün daha bakalım. Eğer e, çiftleşme moduna ya, ya da yumurta yapma moduna girmezse alttaki e, sahiplendireceğim dişilerden birini e, buraya ödünç bir şekilde yani aktarabilirim. Bakalım, çünkü erkeğimiz gerçekten çok fazlasıyla kızdı. Mesela ben elimi böyle e, içeri uzattığım zaman bile deli gibi kur yapıyor. Şu an korkuyor. Biliyorsunuz ceresi de böyle lacivert olmuş. Mavi değil, lacivert arkadaşlar. Bu kuşumuzun e, bayağı bir kızdığını kızdığını gösterir.
Bakalım göreceğiz. Yani burada çok güzel desenleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani beş altı renk var kuşumuzda. Ee, bunu da bir abimiz bize e, Rainbow'un e, bir çeşidi olduğunu söylemişti. E, araştırma içerisine girmedim. Bakalım. E, bunları eşledik. Bakalım Rainbow güzel bir yavru gelebilir mi? Neden olmasın arkadaşlar. E, anne babası yani Rainbow olması lazım. E, bu erkeğimin. Yani bu şekilde de yavru atmış. Yani geni ne kadar sağlam bilmiyorum ama bakalım görelim. Yani gelmezse de sıkıntı değil. Amacımız illa o diye olacak diye bir şekilde kaidemiz yok. Görüyorsunuz. Son olarak da şuradaki yavrumuzu gösterelim ama bugün çok rahatsız ettik. Bu ileriden gösterelim. Çünkü altlığını değiştirdim. Rahatsız ettikten kastım arkadaşlar. Gösteremedim. Sağlık olsun. Bir saat, bir, bir sonraki videomda göstereyim arkadaşlar. Kuşumuz da yirmi günlüğü geçti galiba. Tam hatırlamıyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Güzel bir şekilde yeme düşürürüz ve sizlere arkadaşlar eğitim videosu çekmek istiyorum. Yani gerçekten e, bunun da cinsiyeti dişi gibi geliyor artık yüzde seksen. Bakalım görelim, biraz daha tüylensin de ondan sonrasında arkadaşlar tam bir şekilde bakmak istiyorum. Ya dişi olsa da bakalım, sıkıntı değil. Yani yapacak hiçbir şey yok. Benim arkadaşlar e, şunu da söylemek istiyorum son olarak. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirim zilini açarak kanalıma destekte bulunabilirsiniz. E, biliyorsunuz arkadaşlar bunu size dile getirmiştim. Ayın onunda e, daha önceki yani Şubat ayının onunda bir açıklama yapmıştım yanlış bilmiyorsam. <clears throat> Bize en fazla destek veren arkadaşımızın ismini söyleyeceğiz demiştim sizlere. Yani şu an e, Mart'ın onunda bir açıklama yapacağım size. Bize en fazla destek veren arkadaşımıza güzel bir hediye göndermek istiyorum. Yani sürpriz hediyeler olacak bir kutu içerisinde. E, hediyeyi kimse bilmeyecek. Sonrasında arkadaşımız isterse paylaşabiliriz. Arkadaşlar geç değil. Yani şu şekilde. E, şu Mart'ın onunda ben açıklama yapacağım. Birinci olan arkadaşımıza bir ay sonra yani iki ayda bir hediye vereceğiz. Bakacağız, gözlemleyeceğiz. Kim bize destek veriyor. Ee, sizin bu destekleriniz hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Onun dışında etkin e, çekiliş düşünüyorum arkadaşlar. Sizler çekilişte neler olsun diye belirtebilirsiniz. Bakacağım ilk çekilişte söylediğim gibi, ilk çekilişte söylediğim gibi sizlere bırakıyorum. Sizlerin e, söyleme oranına bakıyorum. Kim ne istiyor, oran olarak fazla olursa onu yapmaya çalışacağım.
Yani sizlerin yapması gereken, kanalımı eğer beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa video içerikleri, bilgilendirici buluyorsanız veya e, bu şekilde hoşunuza gittiğini düşünüyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız yüklediğim videolardan kısa bir süre içerisinde haberdar olursunuz. E, bilginiz artar arkadaşlar veya sizlerin e, bana olan destekleri artar. Yani kanalımız büyür ve güzel güzel hediyelerle karşılaşırız umarım. Analizlerde kimin ne kadar izlediği, kaç beğeni yaptı, bu gibi şeyler gözüküyor. Ee, bunlara dikkat ediyorum zaten. Bu yüzden sizlerden destek bekliyorum. Yani tabii ki beğenmeyen arkadaşlarımız destek vermek zorunda değil. Ama e, kanalımız küçük bir kanal. Yani söylediğim gibi bin abonede de e, sizler beni merak ediyorsunuz. Kendimi tanıtacağım. Ne iş, ne işle meşgul olduğumu anlatacağım sizlere. Yani küçük vlog tarzında e, sizlere bir açılış yapacağım. Biliyorsunuz şu an altı yüz aboneyiz falan. E, bir dört yüz abonemiz kaldı. Umarım e, kısa bir süre içerisinde siz de beni e, merak ediyorsanız yani bin abone olmak için e, bizlere destek verebilirsiniz ve aynı zamanda bildirim zilini açıp videolarımı atlamadan izle, izleyerek destek olabilirsiniz. Bunları yaparsanız arkadaşlar kısa bir süre içerisinde e, beni merak eden arkadaşlar da e, merakı giderilecek. Kendimi tanıtacağım. Bundan sonrasında e, bundan sonrasında arkadaşlar e, sizlerle vlog tarzında böyle kendimi her videoda olmasa da kendimi göstererek videolar çekmek istiyorum. Umarım e, bu söylediğim şeyleri yaparım arkadaşlar. Tabii sizlerin destekleriyle ben inanıyorum arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde bin aboneyi de göreceğiz inşallah diyorum. Bol bereketli üretimler olsun arkadaşlar. Herkesin kuşu sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde inşallah evde bakımını yaparsınız. Güzel güzel yavrular alırsınız arkadaşlar. Benim temennim bu yönde. Söylemek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar ben sizin yanınızdayım gibi bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Bütün yorumlara olumlu olumsuz saygı çerçevesi içinde yardımcı oluyorum. Destek sağlıyorum. Sorunuza cevap veriyorum. Sizler de arkadaşlar bu aktardığım şekilde bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Benim aktarmak istediğim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi hafta sonları olsun arkadaşlar. Görüşürüz.